Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız ama ben iyi değilim. Çünkü sınıfımıza Ahmet Asaf diye bir saf geldi. Ben de içinden Allah ne verdiyse sülale bacı sülalesinden yedi sülalesine kadar sövdüm. Yedi sülalesine kadar sövdüm. Öğretmene de birazcık sövdüm. Çünkü o almış. Öğretmeni de bir sövdüm, bir sövdüm. Allah ne verdiyse sövdüm ikisini de. Neyse arkadaşlar, videoya başlayalım. Evet, buradayız. Dın, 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 Evet. Papin. Ben Papi'yi öldürmüştüm. Ama video kayıtta değildi. Bu yüzden save almadım. Papi ne yapıyorsun? Papi, Papi, Papi. Oo, bir şarkı abi biz burayı birazcık ses açalım. Arkadaşlar tekte geçmiştim. Lan Papi sen beni mi öldüreceksin lan Papi? Allah. Bu mavilerde böyle hareket etmiyor. Ben gücüme geçtiğinde hareket ediyorum. Sonra bak birazcık biliyorum. Yani ezberledim. Bu yüzden kızmayın yani. Yani belki no hit'te geçebilirim ama imkansız. Heh. No hit daha Frog Kit'i geçebiliyoruz sadece. Oy. İki saldırıyı no hit geçtim. Hatta üç o mavi sarı saldırıları da sayacağız. Anı tövbe. Ama arkadaşlar çok sinirliyim şu an. Bak Ahmet Asaf. Dövmez bir kere istiyorum. Ah geldi. Ama Ahmet Asaf safını şimdi bir söyleyeceğim var ya şimdi içinden ya. Lan. Oğlum buna daha kötü gittim. Buna daha kötü gittim. Ne yapıyorsun papi? Bak burada bir şey geliyor. Hadi bye. Şu an çok sinirliyim. Sinirli olduğum için zaten kötü oynuyorum.
Sinirli olunca böyle konsantre olamıyorum böyle. Tamam. Şimdi okulu Ahmet Asaf'ı. Ya okulumda göreceğim ya. Sınıfımda göreceğim ya. Lan sınıfımda göreceğim. Şimdi bağırıyorum var ya, çok sinirlendim. O tipsisi ben okulumda görmek istemiyorum ya. Ne haber? Ne haber? Ana hata yaptık da. O tipsisi ben okulumda görmek istemiyorum ya. Tipsiz. Hı. Öl kapıyı. Hı. Bu, bu bize vurmuyor. Ve şimdi son saldırısı. Hadi beni öldüreceğim mi lan? Lan! Öldürme! Lan! Bak şu an sesi kısamam arkadaşlar. Şu an sesi kısamam. Böyle ezberledim. Şu an ezberledim biraz. Ama şu an hep hata yapıyorum. Heh, burada çok yavaş bir şey geldi. Ne yapıyorsun? Ne yaparsın? Ha ha çık. He. He. Çok az canın kalınca öl. Öl geber. People. Yeah baby. Evet, Papi'yi öldürdük. Üzgünüm Papi. O şelalelerdeyiz. Şelale. Şelale. Ana. Bu kimin dükkanı? Bakamıyorum bile. Ve save.
Bu ne? He, kullan. Kazıkçı. İçine bir şey mi koyayım? Oh bak. No hit, no hit. Yeah. Ne oldu lan? Bu kim lan? Bu kim? Lan? Bu kim? Lan buraya doğru geliyor. Gelme. Aa! Gelme lan. Arkadaşlar ya diğer bölümde yanlış yazmışım. Bölüm üç yazacağımı bölüm dört yazmışım. Oh. Korktum lan, sen kimsin? Geç ya. Aa, biz kötü biriyiz. Herkesi öldüreceğiz. Ne yazıyor lan burada? Yok yok. Dört. Hmm. Hmm. Yani sadece buraya dört tane koyarsak çiçekler yol açarmış. Yani çok basit. Yeah baby. Oo, kim saldırıyor? Nasıl bir cesaret lan? Oh. Ben demek yer miyim sanıyor? Yedim lan. Bu ne? Bu ne? Bunu söyledik ya. Ne olacak ki? Yani. Ee, dur şimdi düşün. Ta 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 ta. Kafa bastı. Lan yanlış yere koyuyor. Bu ne işe yarıyor? Dur şimdi. Acaba bunları mı yok ediyor? Dur böyle bir Öldüm. Harbi bunları yok ediyor. Ben de bilip bilmeden yok etmişim. Hey hey ey ey ey. Öl. Oha! Sen de neymişsin ya? Ama iki vuruşluk.